Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Zed aldım. Smurf hesabın şey maçlarını, yerleştirme maçlarını Twitch'te atmıştık. Biliyorsunuz Twitch'te yayın izleyenler biliyor. Şimdi gümüş terfi maçındayız. Yani altın olacağız. 2000 bir loss'umuz var. Bir tane şanssızlıkla maç kaybetmiştik. Yine küfürler, gümüşler, unranked'lar. Yine ormancı yok. Olsun. Alıştık artık ormancısız oynamaya. Kazanırsak altın olacak hesap. Bir günde altın yapmış olacağız. Zaten Twitch'te oynuyorum. Twitch yayınlarımı kaçırmamak için Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Twitch'te canlı yayında kasıyoruz bu hesabı genelde. Bu arada Twitch'ten abone olanları da hesabı arkadaş olarak ekliyorum. Haberiniz olsun. Twitch abonelerini buradan ekliyorum. İki tane abonemiz var şu an. İkisini de ekledim. Zed aldım. Niye Zed aldım? Çünkü Lovela'da sürekli Zed, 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 Zed soruyordunuz. Yasuo oynuyoruz. Zaten canlı yayınların yarısında Yasuo oynuyoruz. Arada Lee Sin falan yapıyoruz. Bir de dedim videoda Zed oynayalım. Zed güzel izlenen bir şampiyon. Lovelo'da Zed oynanıyor mu bakalım. Zed'i de yeni açtım hesaba. Direkt Zed videosu çekmek için bir Zed açtım. Eskiden güzel Zed oynardım ama eskide kaldı. Bakalım Zed mekaniğini unuttuk mu? Zed eskiden metaydı, sonra nerflediler bunu. O günden beri fazla oynanmıyor. Rakip takımın top lane'i var, mid'i var, supportları, ADC'leri var. Bizde support yok. Jungle yok. Varmış lan. Twisted jungle yapacakmış. Supportumuz falan yok. Ormancımız yok adam gibi. Bakalım. Bir orta koridorda ben varım. Bakalım taşıyabileceğiz mi bu Elo'da Zed'le. Videonun başında arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Bu videoya şöyle 1000 like gelirse çok iyi olur. Gelir mi acaba 1000 like? Genelde 800'ü geçmiyor. 1000 like gelirse çok hoş olur. Video ana sayfanıza falan düşmüştür. Önerilenlere çıkmıştır. Abone olursanız da bana güzel destek olmuş olursunuz. Bakalım geçenki Yasuo videosunu çok sevmişsiniz Smurf hesapta. Bakalım bu videoda sevecek misiniz? Altın olacağız kazanırsak. Diğer hesapta şu an Challenger 210 puan falan. Karşımızda Ahri var. Ahri Zed'in counter'ı bildiğiniz gibi. Daha bismillah, daha saniye 30 ya. Bismillah be abicim.
İki kişinin bildiği
Şimdi arkadaşlar ikinci skill'i. Oğlum daha saniye 45 2 kill aldı lan rakip. Ne yapıyorsunuz aga?
gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Karşımdaki Ahri agresif yapmıyor. Bana agresif yapmayan Ahri'leri severim. Kolay döveriz. 5'ten sonra.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Sürekli minyon biçiyor. Güzel. İşimize gelir abi baba. 3 level olalım, dürteceğiz onu şimdi. Şöyle 3 olduk. Güzel tuttun. Şöyle bir dürtelim. Base'e mi gidiyor? Ne alaka?
Bilgeliği öldürür.
Ha yok, gitmiyormuş, tamam. Şu büyük minyon alıp oradan canlara döneceğim. Şuna şöyle son vuruş. Oğlum canlarımı aldı.
Tehlike, tehlike, tehlike.
Allah Allah ya.
Bildiği sır değildir. Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Lan beni tilt etmeye oynuyorlar ya. Adama yardım gitmediler diye benim canlarımı alıyor. Ben mi bot lane'de oynuyorum oğlum? Bana ne? Mid'den mi yardıma geleyim? Ahri ile böyle minyon kesişeceğiz herhalde ya. O agresif yapmıyor. Ben zaten yapamıyorum. SKT T1 Falcone Reis SKT T1'den misin ya?
Kalır.
Helal lan sana. Ey sporcusun lan. Gel şuna bir stun at da keseyim.
Denge aptalların işi.
Ahri ablamız skill'lere rastgele basıyor da manası bitmiyor. Oradaki erikleri aldığı için bir tur yüksek manası var. Şunu alalım. İyi la, bizim takım kill alıyor ha. Ya sıkıldım. İttiriyorum. Roam atacağım. Tamam, roam atacağım ya. Bir base atalım, roam'a gidelim en iyisi. Şimdi ilk item Draktharr alıyoruz. Şöyle önerilenlere koyduk. Ayakkabımızı aldık. Ayakkabıyı bastık. Aşağı yukarı roam atacağız arkadaşlar. Ahri'yi kesemeyiz büyük ihtimal. Çünkü çok pasif oynuyor çocuk. Minyon kesip kesip duruyor. İyi lan, Darius kill alıyor 2-3 tane. Aşağı yukarı roam atalım en iyisi. Bakalım.
Bizim takım toplamaya başladı ha. Gelelim şuna bakalım kesebileceğiz mi? Sıçrası yoktur diye düşünüyorum. Darius onu bir tur kesti. Darius onu kestiğinde sıçratmıştır.
Yasak teknik diye bir şey yok.
V de alacak mı diye bekliyorum da. Hadi la birader. Heh. Tamam. Güzel oldu. Bir kill çıkarttık. Draktharr'ımız bitti. Dragon çıktı oyunda şu an. Dragon var. Ahri hala midde minyon kesiyor. Kes kanka. Eski T'ye söyleyeyim, seni orta koridor yapsınlar. Şunu da alalım. Şöyle tüm minyonları ittirelim. Draktharr'ı bitirip hemen aşağıya da bir tur roam atalım. Öldü zaten o. Tamam, güzel. Ayakkabıyı bitirebiliyoruz mu? 50 gold bekler miyim? Beklemem ya. Yürü gidelim. Ya da bekleyelim oğlum, geldi zaten <laughs> 50 gold. Bekleme süresinde azalma işimize yarayabilir. Başka ayakkabı olsa beklemezdim de. Darius yine bizim takım şaha kalktı lan. 0-3 Teemo var sadece. Onun dışında herkes güzel. Şu Ahri'yi keselim ya. Bir tur. Totem hiç kullanmıyorum çünkü gerek yok şu an. O neymiş lan? Bayağı güzel burada. 14 saniye var ultiye. Şuna bir dürtelim. Kanka senin karşında bronz öyle bir oyuncu yok baba, ne yapıyorsun?
İki kişinin
Bak şimdi izle. Canı var mı? Yok. Büyük ihtimalle kestim onu şimdi.
efendinin hizmeti.
Evet, öldün kanka. Öldü. Yat aşağı. Geliyorum. Şuradaki canları alalım da ölmeyelim. Zed oynarken arkadaşlar sağa sola sürekli roam atmanız lazım. Çünkü hızlı gezen bir şampiyon olduğu için Zed sürekli roam atmaya meyilli bir hero. Zed oynuyorsanız ve orta koridorda sabit kalırsanız o oyunu kazanmayı bence unutun. Şimdi karşınıza size counter gelebilir. Bana geldiği gibi mesela Ahri benim counter'ım. Böyle durumlarda koridordaki durmayın. Hani middeki adamı kesemiyorsanız, örnek veriyorum karşınızda Yasuo olur. Adamı rahat rahat kesersiniz. O tür trade'lerde midde kalıp adamı kesebilirsiniz ama karşınıza Ahri gelir, Orianna gelir. Adamı kesemezsiniz benim gibi. Sağa sola roam atıp kill toplayın. Onların hepsi ölecek orada. Helal, bu Darius Smurf herhalde.
Tamam, onu da ben kestim. Büyük ihtimalle Darius Smurf arkadaşlar. Güzel oynuyor çocuk. Alameti alak mı takım? Twisted Jungle oynuyor. Twisted de burada. Full canım var, gel. Gitme gel. Gitmesen oğlum. Gitti ya.
Yasak diye bir şey yok.
Gelip çalma bari Darius, o kadar vurdum. Tamam. Bu alamette ben orta koridoru açarım. Şöyle ikinci, üçüncü yeteneğimizi geliştirelim. Ahri'yi bir dürtelim bakalım. Canını indirebiliyor muyuz? Yaklaşmıyor. İyi iyi, Ahri'ye bir tane bıçak tutturduk. Bayağı vurduk. Güzel. Oğlum sersem kartını seçecektim da yanlış seçtim. Bakalım bir tur daha dürtelim. <laughs> Ulti kullandı, güzel. Ahri'nin ultisi Zed'in ultisini counterlıyor bu arada çok rahat bir şekilde, haberiniz olsun. Şöyle Master'ı kilitledim. Öldü o. Şampiyon kitlemeyi de açın Zed oynarken. Benim gibi kitlersiniz keseceğiniz adamı. Bir tane daha. Ölmüyor oğlum. Neyse öldü. Canım az, oraya giremeyeceğim. Şuradan alameti bilerek bıraktım. Şimdi alametle oynarız buraya. Ne güzel kill çalıyorsunuz. Ah, ölmedim, güzel. Zed oynamayı unutmuşuz ya. Eskiden daha mekanik oynuyordum ben bu hero'yu. Zed metaydı bir ara. O zamanlar oynuyorduk. O zamanlar daha güzel oynuyordum. Şu an pek beğenmedim kendimden. Eski mekaniklerim daha iyiydi benim Zed'de ya. Güzel oynardım. Yaklaşık bir aydır falan Zed oynamıyorum ya. Yanlışım yoksa. Ultimiz var. Ahrimizin de canı az. Güzel. 6-0 olduk. Bir base atalım.
Yaptığımı geri alamam.
Ayakkabıyı bitirelim. Bir de kemer bitirelim. Kemer lazım ya. Şu roket kemerini bitirdik. Bir saniye. Şimdi karşıda kim var? Tamam, karabalta alabiliriz. Şey alacaktım. Fani hatıra alıp direkt sonrasında C'ye çıkacaktım da. Fani hatıratı için bir durum yok ya. Karşıda can veren fazla hero yok.
Bu killer nasıl Teemo'da kalıyor falan ben anlamıyorum. Bu adamın kulesi niye duruyor hala? Güzel. 3, 2, 1 hop. Yat aşağı. Dırırırım, dırırırım. Bu seferki maçta geçen videodaki gibi kör olmuyoruz ya. En azından az çok biliyorlar.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Lig yükseldik ya, altın olacağız şimdi. Yine bir tık oynamayı bilen insanlar geliyor.
Bilgeliği öldürür.
Şu çocuğa bir mute atalım. Çok konuşuyor. Susturduk. Buradan nasıl çıkacağız?
Denge aptalların işidir.
Q atacak üstüme. Tamam, burada atabilirsin. Gel gel, Q at bana. Öldün. Haha. V vursaydı ölecektim. O yüzden buraya kadar çektim. Güzel. Bir base atıyorum. Dur şunu da alalım, öyle base atalım. Tamam. Atalım baba base'imize. 9-0-3 oynuyoruz zaten. Güzel. Şöyle karabaltayı bitirelim. Fani hatıratını bitirmeyeceğim. C alacağım. Biraz daha rahat dalayım.
Gizli yolda yürümek.
Düz vuruşlar falan atayım diye. Takım maç başı ölüyordu. Ne oldu da birden şaha kalktı bunlar, anlamadım. Ha, Teemo ölüyordu. Teemo hala ölüyor, tamam. Teemo nizamını bozmuyor. Ölüyordu. Hala ölüyor. Güzel. Beklediğim oyuncu tipi arkadaşlar.
Aptalların işidir.
Öldükten sonra ölmeye devam eden. En sevdiğim tipler biliyorsunuz. Şimdi gelen birini direkt tek değilim. İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Manyak exhaust falan atıyor. Şu canları almak istiyorum. Teşekkürler.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Uf, Darius. Ne yaptın lan? Güzel oynadı çocuk. Gelen birine tek atacağım. Bu Blitzcrank tek yemediği için ona dokunmayalım baba. Ahri olur. Ahri'ye kilitledim.
Ölmedi. Şampiyon kitleme Zed'de çok önemli ya. Kesinlikle şampiyon kitlemeniz açık olsun. Yoksa hiçbir işe yaramaz abi Zed oynamanız. Direkt çöp. 10-0 olduk.
Kişinin bildiği
Teemo yine ölüyor. Teemo güzel ya. Nizamı bozmuyor baba. Ölüp ölüp duruyor. En azından fazla kör olmuyoruz. Bizim takım oynadığı hero'ların oynamasını biliyor. İyi kötü skill atıyorlar. Güzel yani, beğendim. Şimdi kankim sana bir tek atmamız var mı bizim? Şöyle bir deneyelim bakalım. Üf, ne güzel tek yedin öyle. Bak bakayım ben orada mıyım? <laughs> Ulan <laughs> bizimkiler çimenden öyle bir çıktı ki adama karşı.
yasakları delip geç.
Mavi alalım bir tane ya. Enerji çok çabuk bitiyor. Bunun burada mavi yok mu? Ha, varmış. Dur, ultim dönüyor. Biraz orada afalladım, enerjim yokmuş. Şuraya bir gölge bıraktım. Hop şöyle yer değiştirdim ve oyun biter. Güzel maçtı ya, altın olduk. Son maçları falan da bir göstereyim de size. Evet. Zed de low elo'da arkadaşlar oynanıyormuş. Oynayabilirsiniz. Ama Zümrüt ve yukarısında büyük ihtimalle iş. Zümrüt'te de iş yapar da Zümrüt 2'den sonra iş yapacağını pek düşünmüyorum. Altın 4 olduk. Şimdi plata kasacağız. Ne oldu?
Katliam olacak.
Bu ne baba? Yeni şampiyon açıldı Trine'da var. Ha, bir tane şampiyon açtık. Bu ne? Oğlum niye kostüm verdi lan bana? Geçen sezon altın bitirenlere vermiyor muydu? Altın oldum, kostüm verdi. Bu saçma olmuş ya. O zaman o kostümün hiçbir anlamı kalmadı ki abi. Yani her altın olan bu kostümü alıyorsa özelliği yok. Onu 0. sezon altın üstüne ve altın olanlara ve üstüne vereceklerdi. Daha vermemeleri lazım ki kostüm değerli olsun ama bilemedim. MVP S almışız. Bir şeyler verdi. Altın 4 olduk. Son maçlarımız da bu şekilde. 30 kill Yasuo. 52K vurmuşuz. 0 kill. Nasıl itemlere bak. <laughs> Xayah 2-4. Fiora 5-4. 2 vs 8 yapmışız herhalde bu oyun. 30 kill ne oğlum? Zaten 46 kill var, 30'unu ben <laughs> almışım. Şöyle son maçları gösteriyorum. Kaybettiğim maçların hepsinde SVP olmuşuz arkadaşlar. Şöyle bakalım. CVP, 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 evet. Kaybettiğimiz oyunların hepsinde CVP olmuşuz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala like atmadıysanız bu videoya bir like atın da şöyle temizinden bir 1000 like gelsin. Hala abone değilseniz de abone olursanız bana güzel destek vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlüdür.